Selamlar saygılar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte 5 hesaptan toplamda 45 tane kutu açılımı gerçekleştireceğiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar dün açıkçası bu 15 ile 24 arasındaki mücadelelerin 3 yıldız videosunu paylaştım. Ama videoyu paylaştıktan sonra tüm hesaplardan sandık açmak için tüm hesaplardaki mücadeleleri yapmaya çalıştım. Ulan çok daha kolay şeyler varmış. Dünkü videonun yorumlarında görmüştüm. Bazı kişiler demiş ki abi eyvallah videoyu uzatmak için elinden geleni yapmışsın falan filan. Aslında bilerek yaptığım bir şey değildi. Sonradan diğer mücadelelerin hepsini tekrardan yapınca çok daha kolay yolları olduğunu fark ettim. Bu yüzden kusura bakmayınız. Birazcık zorlarını paylaşmışız. Yani zorlarını değil de uzatmışız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. O yüzden kusura bakmayınız. Şimdi her hesaptan kutularımızı açacağız. Bakalım inşallah güzel şeyler gelir. Bu arada dünkü videonun altına yorum olarak da çok paylaşan olmuş. Sandıklar boş çıktı, dandik çıktı falan filan diye. Muhtemelen bize de öyle olacak diye tahmin ediyorum ama 45 tane kutu içerisinden bir tane sandıkta kostüm yakalarsak da ne mutlu bizlere diyelim. Ve sandıklarımızı açmaya başlayalım dostlar. Evet, birinci kutumuzdan sıradan geldi. Bir tane daha vuralım. Vurmayı unutmuşuz. Evet, ne geldi? İnşaatçı iksiri geldi. Başladık yine. <laughs> Evet, bir daha sıradan geldi. Öncekilerde kostüm gelmişti ama bu partide bakalım sanki gelmeyecek gibi duruyor. Ya da sıradan başladık, sıradan devam edeceğiz. Bilgi çorbası üstüne bilgi çorbası gelirken aha destansı yakaladık. Hayret. Savaş kitabı. İyidir abicim, iyidir, güzeldir. En azından köy binası 15 hesabımıza geldi. Kitap ihtiyacımız vardı. Ender geliyor. Dost hayvan iksiri güzel. Bunların hepsi bu hesabımda gerçekten çok işime yarayacak şeyler. Güç pankekleri, bunu da klan savaşında, ligde falan kullanırız. Galiba kullanamayacağız. Çünkü belli bir süresi var arkadaşlar. Altın geldi. Daha sonrasında Ender geldi. Ender'den ne çıkıyor? Güç iksiri çıkıyor. Ulan ne güç iksiriymiş be. Yani köydeki bir şeyleri hızlandırmak adına bir şeyler çıksaydı çok daha mutlu olurdum. En sondan da dekorasyonumuzu aldık. Dekorasyonumuzu da şuraya bir yere yerleştirelim. Köy binası 15 hesabımızda başlangıcı yaptık. Kullanacağımız iki tane bilgi çorbası, güç pankekleri ve güç iksiri var. Şunun satma işlemini gerçekleştireyim. Yani 24 saat içinde bunu kullanacağımız bir nokta yok gibi duruyor. Belki klan savaşında kullanırız. Evet, klan savaşı başlamışız ama biz klan savaşında yokuz. Klan savaşına katılmayı reddetmişim. O yüzden alınmamışım arkadaşlar. Buyurun devam edelim. Köy binası 16 olan güvenç hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Buradan da sıradan hepsini toplayacağız. Yani 5 tane hesaptan bütün mücadeleleri yapmakta yordu beni gerçekten. Sizler kaç hesapla oynuyorsunuz? Bunu da lütfen yorumlara yazınız. Kara iksirle başlangıç yaptık. Köy binası 16'da da kitap, çekiç ne varsa kabulümdür. Destansıdan çıkan engel küreğine bak ya. Abicim ben gidip ağaçları şöyle kenarda köşede sıralayan, dekorasyon seven bir insan değilim. Bunu yapan kişiler var. Bana engel küreği gelirse ben bunu yeşil taş karşılığında satarım agacım. Bana verme engel küreği ya. Bana kitap ver ya. Cevher tamam. Bak hemen gönlümü aldım var ya.
Namussuz. Hemen nasıl gönlümü aldı? Ender geldi. Ender'den de altın çıktı. Yani sıradandan altın çıksa anlarım da Ender'den niye altın ya da iksir çıkıyor? Onu anlamış değilim. Üstüne üstlük bir de inşaatçı altını. Yani buna kaç puan? Gerçekten kaç puan? Ender geliyor. İnşaatçı üstüne inşaatçı çıkıp duruyor arkadaşlar. Şimdi de 3 tane sandıklı bölümdeyiz. Destansı geldi. Destansı geldi. Dev heykeline var ya. Yani dekorasyon sevmiyorum. Çok ihtiyacım yok dediğim aynı hesapta bu kaçıncı destansı? Engel küreye geldi. Yani böyle bir gösterip vermeme durumu var değil mi arkadaşlar? Kaç tane destansı çıkarttık bu arada? Ama destansıların içinden çıkanlar öyle bizi tatmin edici şeyler değilmiş. Dekorasyonumuzu da kuralım. Burada da fake klanındayız yine. Güvenç hesabındayız. Klan savaşımız var. Burada da klan savaşında olduğum bu hesapta güç pankeki yok mesela. Keşke buraya bir tanesi gelseydi. Neyse şu heykelimizi koyalım. Bu heykel nerede var abicim ya? Bu barbar heykeli galiba değil mi? Madalyayla alınan bir heykel midir? Nedir? Bilen varsa lütfen yorumlarda yazsın. Yani bunu da kenara köşeye bir yere monte ettik işte. Klan kalesinin orada bulunsun. 3 tane inşaatçım boştaymış arkadaşlar. Bir inşaatçı doldurma işlemi gerçekleştirelim. Şimdi burada ejder saldırısı yaptığım için barbar kralımın yükseltmesini onaylayabilirim. Çünkü barbar kralı burada kullanmıyorum. Şöyle göstereyim. Ordum bu şekilde. O yüzden barbar kral kullanmadığım için yükselttim. 5 tane kahraman muhabbeti bu anlamda güzel oldu. Kullanmadığımız kahramanı yükseltip diğer 4 tanesini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi büyük koruyucuyu da yatırırsak Ohannes oluruz. Bir tane kitabımız var mı? Kitabımız varmış. Evet, koruyucu bununla yükseltebilirim ama bir laboratuvarı kontrol etmem lazım. 10 günlük bir yükseltmemiz varmış. Tamam, iksirler duvara gitmesin. Biz buradan bir koruyucu yükseltmesi yapalım. Aslına bakarsanız koruyucu yükseltmesi de çok mantıklı değil. Çünkü muhabbet birazcık ekipmanlara geldiği için hani kraliyetin vuruşu eyvallah. İş yapar. Barbar kralın vuruşu iş yapar. Kraliçeninki iş yapar. Ama koruyucununki çok iş yapmadığı için yükseltmenin çok önemi yoktu. Sırf elimdeki iksir gitsin diye bastım arkadaşlar. Bu arada köy binası 16 bu hesabımızda yavaş yavaş baya baya güçleniyor, maxlanmaya başladı diyebiliriz. En fazla altın isteyen ne varmış? Çoklu okçu kulesi varmış, bir de seken top varmış. Bunların bir gününe bakalım. 13 günlük bir çoklu okçu kulesi yükseltmesi var. Seken topa baktığımızda bu da 13 günmüş. Bir de kaya saçar varmış. Kaya saçara bakalım. O da 11 günmüş. Tamam. Biz buradan ya çoklu okçu. Şimdi arkadaşlar genellikle ejder metası olduğu için çoklu okçu yükseltelim ki hem karaya hem de havaya sıkmış oluyor. En azından ejdere de hasar verdirmiş oluruz. İnşaatçı çekicimi bu alanda değerlendirdim. Daha sonrasında boşta olanla da tekrardan çoklu okçu kulesi yükseltmesi yapıyorum. Ganimeti harcadık. Bir tane inşaatçımız boşta. Bununla da artık ganimet kastıktan sonra bir yükseltme yaparız. Madalya bölümümüze geldiğimizde henüz çekiç alamıyorum. Zaten çekiç alacak da madalyamız kalmamış. Hepsini silmiş süpürmüşüz. İhtiyaçlarımızı karşıladık. Buyurun devam edelim. Lekesiz Kalesi hesabımızdayız. Köy binası 17 bu hesabımızda. Haydi buyurun sandık açılımına başlayalım dostlar. Bu şekilde başlangıcımı yapıyorum. Bakalım ne gelecek? Sıradan geldi. Güç pankekleri geldi.
<laughs> Bir şey demiyorum. Ender geldi arkadaşlar. Kara iksir geldi. Kara iksir zaten hınca hınçtı. Üstüne bir daha eklenmiş oluyor. Şimdi bu bölüme tekrardan geldim. Bu ne çıkacak? Ender çıkıyor. Ender'den araştırma iksiri çıkıyor. Kabulümdür. Köy binası 17'de araştırma iksiri severiz. Kara iksir çok ihtiyacım yok ama inatla kara iksir geliyor. Bir tane daha gelir mi bakalım. Burada hiç destansı mestansı bir bok çıkmadı. Bu ne lan? Hep kara iksir. 3 tane kara iksir yakaladık anasını satayım. Abicim bu hesapta lanetli mi anasını satayım? Klan Kalesi pastası okey. Bu kabulümdür. Kaya Beyleri klanında Osman abimiz bağış atılmasını istiyor. Çok bağış alınmamasını istiyor. Yani ben bağış atmayıp sürekli bağış alıyorum. O yüzden en azından bir günümüzü klan pastasıyla geçireceğiz gibi duruyor. Ender geldi. Parlak cevher geldi. Mavi cevher geldi. Bu hesapta en kötü ne varsa onlar geldi. Bir tek klan pastası mutlu etti. Burada da iki tane klan pastası geldi. Abi zaten bir tanesi benim için yeterli oluyordu. İkincisine çok gerek yoktu. Yani aslına bakarsanız ikisi de gerekli ama şöyle bir sıkıntı var. Bana 24 saat içinde kullan diyor. Yani benim şu an kalan 7 tane efsanelik savaşımı tamamlarsam bu klan pastasıyla yarına da diğerini kullanırım. Tamam. İhtiyacım olacak. 12 saat boyunca bunu kullanabiliyoruz. Sonraki 12 saatte de onu basarız. 2 günlük efsane savaşlarını aradan çıkartmış oluruz. Bir tane inşaatçımız boştaymış. Kara iksir dolmuş taşmış. Elimde bir adet kitabım maalesef yok arkadaşlar. Laboratuvarda zaten yükseltmeler tamamlanmıştı. Yani 364 tane yeşil taşım var. En mantıklı hamlem şöyle olacaktır. Şuradan birazcık satma işlemi gerçekleştirelim diyecektim ki ben burada kahraman kitabını yeşil taş karşılığında almış mıyım? Almamışım, tamam. Şöyle yapalım o zaman. Buradan bir yükseltme gerçekleştirmek için güç iksirlerinin satma işlemini gerçekleştiriyorum. Şuradan satalım. Güç iksirine şu an ihtiyacım yok. Bunun yanı sıra buradaki kaynak iksirine de ihtiyacım yok. Bunları da satıyorum abicim. Kaça geldik? Güzel. Baya baya yükseldik. 500'e yaklaştık. Şu inşaatçı kulesindeki saat kulesi hızlandırmasını da satıyorum. Bunun da satmalarını tamamladım. Son bir tane daha satsak yeterli. 500 yeşil taşa ulaştım. Şimdi buradaki yeşil taşımızı da hızlı bir şekilde kitaba basalım. Kitabı da aldık. Kara iksirimizi artık harcayabiliriz. Kahraman salonuna geliyorum. Barbar kralım zaten yükseltmedeymiş. Ona hiç bulaşık olmayacağım. Ben kraliyet şampiyonu yükseltmeyi tercih ediyorum. Ona da bir kitap buluyorum. Tamamladım. Şimdi en yakın inşaatçımız bir gün 21 saat sonra boşa çıkıyormuş. Bu süre zarfında ben zaten bol bol iksir kasarım. O yüzden bir tane duvar yükseltme işlemi gerçekleştirelim. Duvarımızı bastıktan sonra altınla yapacağım yükseltmede seken topun ikinci seviye yükselmesidir. Bunun yükseltmesini yaptıktan sonra madalya bölümüne geliyorum. Buradaki inşaatçı çekicini çekmişim. O yüzden hiç karışmıyorum. Buradaki işlemleri de tamamladığımıza göre BG06 hesabımıza geçebiliriz. Ana hesabımızdan bir önceki hesaptayız arkadaşlar. Buradan da hızlı bir şekilde sandıklarımızın açılımını gerçekleştirelim. Oo, destansıyla başladık.
Klan evi alanı ne kardeşim ya? Canını yerim Allah aşkına ya. Destansı gelip duruyor, heyecanlandırıyorsun, bir bok çıkartmıyorsun ya. Yani ağzımı bozduracak artık. Klan evi çatısıdır, dekorasyonudur. Yok engel küreğidir. Ulan ver bir tane kostüm de şurada havalara uçalım. Videonun da kapağı çıkmış olsun ya. Daha demin ne geldi anlamadım bile vallahi sinirden. Yine kara iksir geldi. Evet, açmaya devam ediyoruz. Sıradan geliyor. İnşaatçı lokması okeyimdir. Son 3 tane sandığımız kaldı. Buradaki açılımdan iksir çıkıyor. Bir daha açıyorum. Yani bayağı destansı yakalamadık mı ya? Yani gerçekten bayağı destansı yakaladım ama hiç güzel bir şey de çıkmadı. Yıldız Cevher beni mutlu eder. Tamam, birazcık gönlümü aldın ama bu kadar da yeterli değil. En yakın inşaatçımız 2 gün 17 saat sonra boşa çıkıyor. Kara iksirimiz dolmuş taşmış. Efsane Ligi'nde zaten çılgınlarca ganimet kasılan bir noktadayız arkadaşlar. Bu doğrultuda zamanında kupa düşen dostlarımız olmuştu. Bas bas bağırmıştım efsaneden düşmeyin diye. Arkadaşlar zaten günler uzun. Herhangi bir yükseltme yaptığınız sürede ganimet her türlü doluyor. O yüzden Efsane Ligi'nde kalabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Duvarlarınız çok çok geride değilse Efsane Ligi'nde kasılın derim ve ana hesabımıza buyurun geçelim. Geldik ana hesabımızda, o kadar destansı çıkarttık çıkarttık ama efsanevi henüz bulamadık arkadaşlar. Muhtemelen çıkmayacak, artık düşük bir oranımız kaldı. Ana hesaptan da açılımlara başladık. Sıradan da başlıyoruz. İnşaatçı iksiri geliyor. Daha sonrasında yine sıradan geliyor. Buradan başkent altını çıkıyor. Ulan başkent altını zaten tıklım tıklım ya. Ya arkadaşım sıradan çıkıyor. Ana hesaba sürekli sıradan geliyor arkadaşlar. Bakalım yine sıradan geldi. Ender bile gelmiyor bak. Ender bile gelmiyor. Bu hesaba küsmüş Supercell. Gerçekten küsmüş. Altın geldi. Tekrardan açıyoruz. Ender geldi. Ender'i gördük. Daha üzerini göremedik. Son 3 sandık. Haydi güzelim, haydi güzelim. Bir şeyler çıkart artık be. En azından bir cevher falan ver kardeşim ya. Haydi be kardeşim, yine sıradan çıktı. Bilgi çorbası çıkıyor. Son sandığımız. Evet, buradan da Ender çıkıyor. Gerçekten söylediğiniz gibi hiçbir bok çıkmadı arkadaşlar. Dekorasyonumuzu da alalım. Dekorasyonumuzu da al, şuraya bir yere monte edelim. Burada da inşaatçılarımız boşta değil. O yüzden yükseltme yapamıyoruz. Madalya anlamında baktığımızda da 640 madalyamız var. Kahraman çekici bile almadığım noktadayım arkadaşlar. Yeşil taşımız maalesef sürünüyor. Satabileceğimizde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bol bol efsanelik savaşım varmış. Bir 4 tane kalmış. Bunları da artık yaparız. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.